Hani eski zaman masalları anlatır Üzünü huzura dolarsın Kaşım gözümden çok içim bir parçan Annem sen benim yanıma kalansın Hani bir biblon vardı kırdım Üstüne ne kırgınlıklar yaşadım çalandım Gecelerinde rolleri unutur, dost oluruz. Bizi bağlayan da kan yalnız. Annem biz birbirimize kalanız Ben kararlı uçarken yolumda, sen çatık kaşlarının altında. başlarsın Annem sen benim yanıma kalansın